Evet sevgili arkadaşlar, son üç tane fayansımız var. Yapıştıracağız. Onun harcını yapıyorum ve bitiyor iş. Önce bundan yapıyordum. Artık bunun şivetini de atacağım. Evet, harç işimiz tamamen, tamamen bitmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, son birkaç fayansımız kalmıştı. Şimdi o fayanslara yapıştırıyorum. Bu da tamam. Şimdi alttaki parçayı takacağız. Şurada bir parça var, takacağız. Ve bitecek. İşi bitirdik. Artık malzememizi toplayalım. Ben seni güzel ayıralım. Şimdi bakar mısın? Alttan mı geliyor? Şöyle bakalım. Yes. Burada. Yes mate. Şu. Şurada, şu var. Var mı var? Yes. Son bir tane da altında muhakkak ki. Kalmadı. Şu küçüğü. Küçüğü bize lazım mı? Evet, lazım olabilir. Bunu yapacağımız bir şey var. Evet sevgili arkadaşlar, saçımız sakalımız karışmış birbirine. Şöyle bir berbere doğru gidelim. Saçı sakalı bir toparlatalım. Evet sevgili arkadaşlar, inşaatı bitirdik. Saç sakal birbirine karıştı. Geldik sevgili berberim Hüseyin kardeşime geldik.
Hadi bakalım. Ha.
Şimdi Hüseyin kardeşim bizi güzel bir yakışıklı edecek.
Before after yapacağım ona.
Before after. <laughs> Evet, şimdi before after yapacağız. Yani öncesi ve sonrası anlamına. Tamam mı?
Tamam.
Evet, son hal. Orta halimiz bu. Oh be, sıcak havlu da rahatlattı ya.
Ne?
Hüseyin Baba zaten meşhurdur ya.
Ya. Yes.
Evet, before and after. Öncesi ve sonrası. Hüseyin Baba ellerine kollarına sağlık.
Eyvallah amcam, bir şey değil.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, tekrardan selamlar sevgili arkadaşlar, sevgili YouTube izleyicilerim, takipçilerim. Ne yapıyoruz? Tabi berbere gittim geldim, işimi bitirdim. Fayans dekorat, dekorasyon işini bitirdim. Berbere gittim. Şöyle saçı sakalı toparlattık. E malum kış mevsimi, bol bol meyve suyu içelim. Taze meyveden taze sıkılmış meyve suyu içelim tekrardan. İnşaata girdim gireli bu üçüncü defadır yapıyorum. Ne yapıyoruz bu sefer? Şöyle yakından görelim. İlk önce bal. Şöyle. Evet. İlk balımızı katıyoruz. Şeker yerine bal koyacağız. Kivilerimiz, e, ananaslar. Kaç tane ananas var? bir, iki, üç, dört tane ananasımız var. E, limonlarımız var. Kivi var demiştik. Portakal var. Greyfurt var. E, onlardan yapacağız bu sefer. Hadi bakayım başlıyoruz. Tak diye çıkaracağız onları. Lup diye çıkacak. Şu balımızı şöyle bir kenara koyalım başta. Bingöl şeref dağları, oy Gülistan Gülistan, güzeldir güzel adası, Gülistan can Gülistan. Halay başı çekerler, oy Gülistan Gülistan.
Bingöl'ün güzel kızları, Gülistan can Gülistan. Halay başı çekerler oy Gülistan Gülistan. Yakışıklı civanlar Gülistan can Gülistan. Oy Gülistan Gülistan hıne daye serdestan. Oy oy Gülistan Gülistan giymiş kırmalı fistan. iki bin on sekizde çıkardığım albümün e, albümde okuduğum bir parça. Tabii iki bin on sekizde çıkardığım albümde toplamda sekiz parça okudum. sekiz parçasının da e, söz ve müziği bana ait. Gelmek insan hatın bi gurbeti ketin bi Avrupa ketin. Ji welat ji gund xwe dûr ketin li qurbetan mirin. Deşt zozanên me bêxwedî wiştin, bêxwedî wiştin. Êdî bes ey qurbet ya xwe me berdey, destê me berdey. Êdî bes e qurbet emrê me xwar, te gençî.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high.
Mkeçi keri bu Cuma jare şevliye Devrazi bavene da talihamın vah şansımın Devrazi bavene da talihamın vah şansımın Kaderamın, kaderamın, talihamın, baba şansımın. Kaderamın, kaderamın, talihamın, dayı şansımın. Kaderamın, kaderamın, talihamın, keko şansımın. Evet arkadaşlar, meyvelerimizi şöyle kafa taraflarını, sap taraflarını, kuyruk taraflarını yani alıyoruz. Soymaya gerek yok. Zaten makineye koyduğumuz için makine suyunu alıyor. Hem e, kabuklarını soymayayım, kabukların kokusu, aroması da suya katılmış olsun. O kokuyu da, o aromayı da vermiş olsun. Gundemeli berçiya key bilide le Zeynabe, Zeynabe. Keçedile millete ya Zeynabe, ah Zeynabe, Zeynabe.
Keçedime millete ya Zeynep'e, ah Zeynep'e, Zeynep'e. Zalime baheten ade çevikim le Zeynep'e, Zeynep'e. Keçes fakirim sövme bekesim le Zeynep'e, Zeynep'e. Keçes fakirim sövme bekasım, ah Zeynep'e, Zeynep'e.
Gundemeli berçiya ki dili dava le Zeynep'e, Zeynep'e. Keçedile millete ya Zeynep'e, ah.
Zeynep'e, Zeynep'e. Keçedime millete ya Zeynep'e, ah Zeynep'e, Zeynep'e. Zalime baheten ade çevikim le Zeynep'e, Zeynep'e. Keçes fakirim sövme bekesim le Zeynep'e, Zeynep'e. Keçes fakirim sövme bekasım, ah Zeynep'e, Zeynep'e. Evet, bunun içi kırmızı, şöyle turuncu, e, greyfurttur bu. Bingöl şeref dağları, ay Gülistan Gülistan, güzeldir güzel adası, le Gülistan can Gülistan. Evet, şimdi sıra ananaslara geldi. Ananasları nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Şimdi makinası var, makineden. Evet, sıra meyvelerimizi sıkmaya geldi. Daha sonra da bunlardan sonra da ananaslarımızı makineye koyacağız.
Evet, şimdi şöyle balımızı alıyoruz. Mikserimize koyuyoruz. Evet, Bingöl'ün balı bu. Köyden getirdiğim abimin ürettiği baldır. Evet, galiba yeterli midir? Yeterlidir bu galiba. Bence yeterli. Bir kilo şekere bedel nerede bakarsan. Tabi kaşıkları da atmayın. Kaşıklar şöyle hmm. Bal tutan parmağını yalarmış. Şu çektiğimiz meyve suyundan da şöyle koyalım ki rahat rahat balı sıvılaştırsın. Şimdi kapatalım. Az mı oldu? Biraz daha koyalım şöyle. Evet. Evet. Bu da tamam. Şimdi alıp leğenimize Döküyoruz. Evet. Çırpma teli yardımıyla çırpacağız. Karışık meyve suyu, ballı, kivi, ananas, greyfurt, portakal ve limon. Tabi bilmem Canan Karatay ablamız ne der bu konuya? Hiçbir malumatım yok. Videoyu ona göstermek lazım. Sayın Canan Karatay ablacığım, böyle bir meyve suyu sizce insanı dağa tırmandırır mı? Yokuş iniş dinletir mi, dinletmez mi? Yoksa ne? Cevabını ondan almak lazım. Evet, şöyle bir sürahimize dolduralım bakalım nasıl olacak. Bir kuş da konmuş ziyaretin taşına, dılo dılo ne olacak? Vah dılo dılo ne olacak? Kanat çırpıp çırpıp duruyor da eşine. Ah dılo dılo ne olacak? Vah dılo dılo ne olacak? Kız ayrılık nedir de bilmez idim. Dılo dılo ne olacak? Vah dılo dılo ne olacak? Valla bunu da sen getirdin benim garip başıma.
Ah dilo dilo ne olacak? Vah dilo dilo ne olacak, ne olacak? Aman aman. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi meyve suyumuz on numara. Çok güzel olmuş. Evet, bizlere afiyet olsun. Vallahi on numara olmuş. Şimdi Sivri Dağı'na böyle bir nefese çıkabilirim arkadaş.
Evlerin önünde boyalı direk, dilo dilo ne olacak, dilo dilo ne olacak? Yerden yere vurdun da sen beni felek. Dilo dilo ne olacak? Vah dilo dilo ne olacak, ne olacak, ne olacak?
Evet sevgili arkadaş, lütfen Kiğı T V YouTube kanalımıza abone olun. Abone kazandırın. Like atın. Güzel yorumlar yapın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoş ve hoşça kalın.